Evet sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, bugünkü konumuz koordinat sistemi. Ne anlatacağız burada? Koordinat sistemini baştan sona detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Ben Serkan Hoca, hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, önce dik koordinat sistemi ne demek? Bundan bahsedelim. Koordinat sistemi bir yatay ve bir de dikey olmak üzere iki sayı doğrusunun birleşiminden oluşan sisteme dik koordinat sistemi denir. Aslında biz bu koordinat sistemini sinema salonlarında koltuk numaralarımızı bulurken ya da gemilerin rota sisteminde e, kullanılabiliyor ya da e, en basitini söyleyelim, satranç oyununda e, kullanabiliyoruz. Yatay eksene biz x ekseni ya da absisler ekseni diyoruz. Üzerindeki her bir sayıya da absis adını veriyoruz. Dikey eksene y ekseni veya ordinat ekseni adını veriyoruz. Üzerindeki her sayıya da biz ordinat olarak adlandırıyoruz. Eksenlerin kesiştiği sıfır sıfır noktasına ise orijin adı veriliyor. Şimdi mesela biraz önce sinema salonundan bahsetmiştik ya da bir tiyatro salonundan. Bakın e, yandaki tiyatro salonundaki e, Mete, Tuna, Tekin ve Berk'in e, konumlarını yazacağız. Mesela Mete'nin konumunu soruyor. Bakın Mete B harfinin olduğu sırada ve iki numarada. O zaman buraya B iki diyebiliriz. Berk bakın H sırasının üçüncü sırasında. O zaman buraya H üç diyebiliriz. Tuna B sırasının yedi numaralı koltuğunda B yedi diyebiliriz. Tekin ise H sırasının sekizinci koltuğunda H sekiz şeklinde ifade edebiliriz. Koordinat sisteminde noktalar sıralı ikiller biçiminde belirtilir. Bu ikillerin biri, birinci bileşenine absis, ikinci bileşenine ise ordinat denir. Burada absis x demek, ordinat da y demek. O zaman biz bu şekilde x ve y şeklinde noktaları ifade edebiliyoruz. Koordinat ekseninin düzlemde ayırdığı dört tane bölge var. Birinci bölgede hem x pozitif hem de y pozitif bakın. İkinci bölgede x negatif, y pozitif. Üçüncü bölgede her ikisi de negatif. Dördüncü bölgede ise x pozitif, y negatif oluyor.
Şimdi bu örneğimizde de bakın e, hangi bölgede olduklarını gösterelim. Mesela A noktası eksiye artı. Eksi artı ikinci bölgede olduğu için bunu ikinci bölge olarak ifade edebiliriz. Bakın ikisi de artı, iki artı birinci bölgede. Eksi artı yine ikinci bölgede. Eksi eksi üçüncü bölgede. Bu ise orijinin kendisi olduğu için orijinin üzerinde diyebiliyoruz. Eğer bu e, x ve y'lerden bir tanesi sıfır olursa o zaman bölge değil de x'in üzerinde ya da y'nin üzerinde şeklinde adlandırabiliyoruz. Bakın şimdi de bu noktaların koordinat sistemimizde yerlerini bulacağız. İlk yazılan daima x'ti. İkinci yazılan daima y'ydi. O halde şimdi A noktasını bulalım. X'te biri bulacağız. Bakın burada. Y'de ise ikiyi bulacağız burada. İkisinin kesiştiği noktaya biz A noktası diyoruz. B noktası bakın eksi ikiye bir. Eksi iki x de burada. Artı bir burada. O zaman eksi ikiye bir yani B noktasının yeri burası olmuş oluyor. C'nin koordinatı bire eksi bir. Bakın bir burada. Eksi bir ise aşağıda. O zaman C'nin koordinatı da burası olmuş oluyor. D'ye baktığımızda eksi ikiye eksi iki. Bakın x de eksi iki. Y de eksi iki. O zaman D'nin koordinatı burası olmuş oluyor. Son olarak da E ikiye bir. Bakın iki x de burada. bir de burada. O zaman E'nin koordinatı da burası olmuş oluyor. Eğer x, x üssü ekseni üzerindeki noktaların ordinatları sıfır, y, y üssü ekseni üzerindeki noktaların absisleri de sıfırdır. Bakın bununla ilgili örneklerimize. A sıfıra üç demiş mesela. Yani x'i sıfır, y'si üç. O zaman A noktası ordinatın üzerinde olacak. Burada ise tam tersi x bir, y sıfır. Bu x'in üzerinde olacak. C noktası eksi ikiye sıfır. Bakın burada olacak. D noktası sıfıra eksi bir. Y'de eksi bir olduğu için burada olacak. E sıfıra sıfır orijin yani tam ortada olacak.
Şimdi de koordinatları verilen ya da koordinat düzleminde verilen noktaların apsis ve ordinatlarını bulacağız sevgili öğrenciler. Bakın şimdi burada A noktasına bakalım. X'te eksi üç, Y'de bir. O zaman apsisine eksi üç, ordinatına bir diyeceğiz. B noktası X'te bir, Y'de üç. O zaman bire üç diyeceğiz. C noktası beş, X'i beş, Y'si iki, beşe iki diyeceğiz. D noktası eksi ikiye dört, eksi iki, dört diyeceğiz. E noktasının apsisi dört, ordinatı eksi üç. O zaman dörde eksi üç şeklinde ifade edeceğiz. Gelelim bu tarz sorulara. Böyle sorularda ise orijinin yerini belirleyiniz dediği zaman sevgili öğrenciler, şimdi burada ters mantık düşünüyoruz. Mesela normalde x yani apsis üç ne taraftadır? Sağ taraftadır. Biz tam tersi sol tarafa doğru üç birim sayacağız. Bakın bir, iki, üç. Şuraya geldim. Y eksi dört demiş. Y'de eksi dört normalde aşağıdadır. Biz yukarıya doğru dört birim sayacağız. bir, iki, üç, dört. O zaman bizim orijinimiz burada olmuş olacak. Bakın kontrol edelim. bir, iki, üç. Burası x ekseni. Eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dörtte bakın y ekseni. Bu şekilde A noktasını bulmuş oluyoruz. Demek ki burada ters mantık düşünmemiz gerekiyor. Bakın bu da ona benzer bir soru. A eksi üçe dört noktasını vermiş. Diğer noktaların koordinatlarını soruyor. Ama bizim önce neyi bulmamız gerekiyor? Orijini bulmamız gerekiyor. Orijini bulmak için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce ters mantık düşünüyoruz. Mesela A noktası eksi üç yani solda olması gerekirken biz ne yapacağız? Sağa doğru üç birim sayacağız. dört normalde yukarıda, biz aşağıya doğru dört birim sayacağız. bir, iki, üç, dört. Demek ki bizim orijinimiz bakın şurada. Şimdi buna göre biz sayıların yani bu e, harflerin koordinatlarını bulacağız. Önce e, B'den başlayalım. Bakın bir, iki, üç, dörde, dörde bir, iki, üç, dört, beş. B noktası dörde beş. C noktası eksi bir, eksi iki, eksi üçe bir. D noktası da yine dörde bir, iki. Bu şekilde ifade ediyoruz.
Gelelim bu tarz şekil sorularına. Böyle sorularda karşımıza koordinat sisteminde çok çıkıyor. Bunlarda da e, şu şekilde yapacağız. Bize O A B C'nin bir kare olduğunu vermiş. O halde burası altı birimse o zaman buralarında altı birim olduğunu söyleyebiliriz. O zaman çevreyi soruyor. altı çarpı dörtten çevrenin yirmi dört olduğunu ifade edebiliriz. Alan altı çarpı altıdan otuz altı birim kare, buna da birim şeklinde ifade edebiliriz. Gelelim koordinatlara. A'nın koordinatı x ekseni üzerinde olduğu için x'i altı, y'si sıfır yani yok. B'nin koordinatı hem x'i altı, çünkü burası da altı, burası da altı, hem de y'si altı. O zaman altıya altı oluyor. C noktası ise y ekseni üzerinde olduğu için x'i sıfır, y'si de altı olmuş oluyor. Gelelim bir başka şekil sorusuna. Bakın burada da alanı soruyor bize. Ee, bunda da şu şekilde yapacağız. Önce üçgenin alanını hesaplamamızı istiyor. Üçgenin alan formülü biliyorsunuz. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Önce tabanın kaç birim olduğunu bulmamız lazım. Bakın şu uzunluk eksi üç ile bakın şurası eksi üçmüş. Şurası da artı ikiymiş. Eksi üç ile ikinin arası bakın beş birim. üç birim burası. iki birim de burası. beş birim. O zaman alan eşittir beş çarpı. Şurası ise bakın burası iki y'si. Buranın y'si beş. Aradaki fark üç. O zaman burası da şurası pardon üçe üç. altı. Burası üç. altı çarpı üç bölü ikiden cevabı on sekiz bölü ikiden dokuz olarak bulabiliyoruz üçgenin alanını. Gelelim dikdörtgenin alanına. Dikdörtgenin alanında da bakın şurayı soruyor. Yine x'in uzunluğu eksi üç ile üç arası altı birim. Y'nin uzunluğu ise bakın burası eksi iki, burası artı iki olduğuna göre dört birim. O zaman bunun cevabı da altı çarpı dörtten yirmi dört birim kare olmuş oluyor. Bir başka örneğimiz dikdörtgen olduğunu belirtmiş. Buranın beşe sıfır olduğunu belirtmiş. Dikdörtgenin alanının on birim kare olduğunu söylüyor. O zaman burası beş birim. O zaman buranın da iki birim olması gerekiyor. Dikdörtgen alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Şimdi bize B köşesinin koordinatlarının toplamını soruyor. B'nin x Apsisi zaten beş. Burası iki birim olduğuna göre demek ki C'nin olduğu yer iki. O zaman Y'si de iki. Toplamlarını soruyor. beş ile ikiyi toplayıp bu sorunun cevabını yedi olarak bulabiliyoruz. Koordinat düzleminde yine bir başka soru. O A B C dikdörtgeninin B köşesinin koordinatı eksi ikiye üç birimdir. Çevresi kaç birimdir diye soruyor. O zaman buranın eksi iki, buranın üç olduğunu söyleyebiliriz. Uzunluklar biliyorsunuz negatif gösterilemiyordu. Burası iki birim, bura üç birim, bura üç birim, burası iki birim. Çevreyi sorduğu için de e, iki artı üç çarpı ikiyi kullanarak bakın burası beş, iki ile beşin çarpımı da on birim olarak bulabiliriz. Geldik bir yorum sorusuna. Yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Koordinat eksenleri bulundukları koordinat düzlemini iki bölgeye ayırır. Bu tabii ki yanlış. Dört bölgeye ayırıyordu. O zaman aradığımız cevap bu. Ama diğerlerine bakalım. Orijinin koordinatı sıfıra sıfırdır. Doğru. Koordinat düzleminde yatay eksene apsis ekseni denir. Doğru. Düşey eksene ya da dikey eksene ordinat ekseni denir. Doğru. O zaman burada yanlış yapılan e, madde birinci madde olmuş oluyor. Gelelim bu örneğimize. P A eksi ikiye bir noktası koordinat sisteminin birinci bölgesinde olduğuna göre, yani artı artı birinci bölge, A yerine yazılabilecek en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi buranın pozitif bir sayı olması için en küçük pozitif sayı birdir. Yani A eksi ikinin bire eşit olması lazım. Buradan da A'nın alabileceği en küçük değerin üç olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim bir başka soruya. Ee, bu arada koordinat sisteminin bir başka adı da kartezyen koordinat sistemidir. Bunu kafanız takılmasın. Alanı on altı birim kare olan bir kareden bahsediyor. O zaman kenarlarının dörder birim olması gerekiyor. Burası ikiye sıfır ise dört birim uza- uzaklığında altıya sıfır noktası olması gerekir. Burası da bakın dört olacağı için D'nin koordinatı, C'nin koordinatı hepsini aslında bulmuş olduk. Şimdi bize C noktasının koordinatlarının çarpımı kaçtır diyor. Bakın X'i altı, Y'si de dört. Çarpımlarını sorduğu için de altı ile dördü çarpıyorum ve yirmi dört birim kare olarak cevabı bulabiliyoruz.
Bir başka örneğimizde ise çevresini hesaplamak için aşağıdaki noktalardan hangilerinin koordinatlarının verilmesi yeterlidir diyor. Şimdi bizim burada e, çevreyi bulabilmemiz için x'lerin aralığını, x'lerin aralığını ve y'lerin aralığını bulmamız gerekir. Şimdi bize A ile B'yi verirlerse, A ile B'yi verirlerse sadece x'in aralığını bulabiliriz. Y'nin aralığını bulamayız. O yüzden bu yeterli değil. B ile C'yi verirsek burada da bu sefer y'lerin aralığını bulabiliriz. X'lerin aralığını bulamayız. Bu da değil. A ile D'yi verirse aynı şekilde y'lerin aralığını buluruz. X'lerin aralığını bulamayız. Bu da değil. A ile C'yi verirse hem x'lerin aralığını hem de buradan dolayı A ve C'den dolayı y'lerin de aralığını bulabiliriz. O halde aradığımız cevap D seçeneği olacaktır. Evet, bir başka soruda da bakın koordinat düzleminde verilenlere göre B F uzunluğu artı D E uzunluğu A D uzunluğuyla B C uzunluğu arasındaki fark kaçtır diye soruyor. Hemen B F noktalarına bakalım. B F noktası burada. Bunun uzunluğu bakın eksi üç ile beşin uzunluğu, mutlak değerce uzunluğuna bakacaksınız. sekiz birim. Bakın bunun cevabı sekiz. Artı D E bakın burada. Bu da eksi üç ile üç arası yani altı birim. O zaman bunların toplamı on dört olacak. Gelelim diğerine. A D uzunluğu bakın şurada eksi dört ile beşin arası dokuz birim. Artı B C uzunluğu ise eksi bir ile ikinin arası üç birim. Topluyorum. Bu da on iki oluyor. O zaman on dörtten on ikiyi çıkardığımda bu sorunun cevabını iki olarak bulmuş oluyoruz. Evet, bir başka örneğimiz. Burada da aşağıdaki koordinat düzleminde A B C'de bir dikdörtgendir. O E O F'ye eşit. O G de O H'ye eşit. H B uzunluğu on altı. O zaman burası da on altı olur. Alan üç yüz seksen dört olduğuna göre D E uzunluğunu bize soruyor. Şimdi e, sevgili öğrenciler, alan üç yüz seksen dört ise o zaman bakın uzun kenar on altı, on altı, otuz iki birim olmuş oluyor. Şurası otuz iki birim. O zaman ben üç yüz seksen dördü otuz ikiye bölerek kısa kenarın uzunluğunu bulabilirim. Bakın bölüyorum. altmış dörtte otuz ikide iki kere var. O zaman on iki santimetre oluyor şunun tamamı. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre o zaman ikiye böleceğim. altı altı, aradığımız cevap da altı olmuş olacak.
Evet. Son e, sorumuza bakalım. Burada da A köşesinin koordinatları üçe iki. O zaman şurası üç, şurası iki. C'nin koordinatı ise yediye on. Şurası da o zaman on. Bize bu dikdörtgenin alanını soruyor. Önce burayı buluyorum. yediden üçü çıkarıyorum, dört birim. Burası ise sekiz birim. O zaman dört ile sekizi çarptığım zaman bu sorunun cevabı otuz iki birim kare olarak bulunmuş oluyor.